Kimsenin karesine girmiyorum değil mi?
Dönem e, güzel olacak.
Hayırlı olsun.
Herkese hayırlı olsun tekrar.
Ee, az önce diğer belediye başkanlarına da sorduk.
Vekilim, bir görüntü olarak bir fotoğraf alacağız.
Ee, ilk icraatınız ya da ilk e, hayata geçireceğiniz proje ne olacak?
E, İlk icraatımız şöyle, e, bir içeri gireceğiz, bir bakacağız durum nedir. E, gelir giderlere bir bakacağız. Ondan sonra ilk icraatlara da başlayacağız.
Peki.
Başkanım senden de alalım bir.
Başkanım siz de bir kısa bir açıklama.
Evet. İkinci dönem. Bize sorarsan kaldığımız yerden devam. <laughs> Bu kadar net.
Hazır e, başkanı da yakaladık, ona da birkaç soralım. Yani sonuç itibariyle bu seçim sonuçlarıyla ilgili sizden daha henüz net bir e, açıklama gelmedi. E, bir değerlendirme yapar mısınız bize?
Ya öncelikle şunu söyleyebilirim. Gerçekten çok gururluyuz, mutluyuz. Ee, bunun sebebine geldiğimiz noktada, yani Yalova'da aslında Türkiye genelinde gerçekten seçmenin bizi tercih etmesinde, e, bize yönlenmesinde bir başarı var. Tabii bu noktada Yalova örgütünün, Yalova'daki milletvekilimizin, Yalova örgütünün, Yalova'daki adayların da kıymeti var. Şimdi bunu genel bir rüzgarmış gibi algılamak doğru değil. Çünkü genel politikayı eğer yerelde aktaramadıysak, aktaramamış olsaydık bu başarıya ulaşamazdık. Ayrıca aynı zamanda şu var, adaylarımızın, e, dün de aslında bir basından bir arkadaşıma söyledim, adaylarımızın toplum tarafından kabul gören bireyler olmasından, sevilen bireyler olmasından da kaynaklı e, insanların oy tercihinin değişmesinde öncelik oldu. E bu da bizim kazanmamıza sebep oldu. sekiz belediye aldık. Ama tekrar ediyorum, bu sekiz belediye demek bir rekor değildir. Hedefimiz on dörtte on dört, Yalova'yı Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi yapmak. E, hepinize teşekkür ediyoruz bu süreçte katkılarınızdan dolayı.
Peki.
Basın mensubu arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Bizleri yalnız bırakmadınız. Ee, seçimlerle ilgili de tüm örgüt üyesi arkadaşlarımıza, emeği geçen il başkanından, ilçe başkanından, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza burada teşekkür ediyorum. Halkımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Gerçekleri gördüler. Bu çok önemli. Ekonominin bu kadar dibe vurduğu bir yerde insanlar artık baktı ki bu iş böyle yürümeyecek. Diyeceksiniz ki belediye seçimleri ekonomiyle ne kadar ilgili? Çok ilgili. İnşallah sosyal belediyeciliği bu kadar belediyeyi entegre ederek birlikte bir orkestra şefi gibi bugün öyle yazmışsın. Arkadaşlarımızın bir adım arkasında olarak gerçekten Yalova'ya hizmet vermek için çalışacağız. Bunu hep söyledik, tekrar ediyorum. Hangi partili olduğuna bakmadan, nereli olduğuna bakmadan, kimsenin işine de son vermeden Yalova'da gerçek belediyeciliği inşallah bütün arkadaşlarımla beraber göstereceğiz. Yalova'yı eski hak ettiği yere de getireceğiz. Teşekkür ediyorum.
Şey, şöyle yapsak mı başkanım?